Hey, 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 hey. Nereye gidiyorsun? Gelsene gayri aşağı biraz gelsene. Evet arkadaşlar. Burası da Yukarı Zeytin Köyü gördüğünüz gibi. Karşısı Karacaoğlan Köyü. Burası Yukarı Zeytin. Mübarek. Hey! Yayılıyor be. Ek, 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 ek. Köpekler iz peşinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarkan gidiyor her biri bir köşeye. Gördüğünüz gibi geçi de geliyor. Selamun aleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Gördüğünüz gibi gütmeye devam, yine ormanlardayız. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi ormanlardayız. Güz geldikçe, Kasım ayı geldikçe ormanlar ıssızlaşıyor artık. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Gördüğünüz gibi bugün dezgah koyduk yeniden. Dezgahın birini koyduk. Birini de abdest almak için lavabo yaptık arkadaşlar. Şuradan keseceğiz kırık yerini. Daglarda tabii ki ekleme olama bu işler. Dağın başı burası. Buraya bulaşık yıkama için dezgah koydum.